Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. iki yüz altmış metrekare arsa içerisinde üç oda, bir salon, kısmen ayrı mutfak, akıllı ev sistemlerinden yapılmış gerçekten güzel bir villa sunumu için geldik. Sinan kardeşim dış cephesini gösteriyor. Aynı zamanda e, videonun içerisine drone görüntüsünde yerleştirilecek. Maliyetine değerli arkadaşlar, gerçekten burada arsaların satış rakamı beş buçuk altı civarında. E, dolayısıyla maliyet de eklendiğinde şu anda maliyetin altında satılık değerli arkadaşlar. Hemen fiyatını da söyleyeyim. dokuz milyon beş yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. dokuz milyon beş yüz bin Türk lirasına bu tam müstakil üç oda bir salon kısmen ayrı mutfaklı villaya sahip olabilirsiniz. Şimdi e, hem otoparkımız, özel otoparkımız var, hem de özel yüzme havuzumuz var. Yaya giriş kapısından girdiğimizde şurada güzel bir otopark alanımız var. Yerden de yüksek yapılmış. Karşı tarafta da yüzme havuzumuz var. Oldukça güzel, e, ideal büyüklük, e, ideal büyüklükte. E, tabii iskanı alınmış, kat mülkiyeti yapılmış. Sahibi de yurt dışında değerli arkadaşlar. İstenilirse yurt dışında da ödeme yapılabilir. Çünkü çoğu zaman denk geliyor. Ödemelerde problem oluyor. Para çıkarmakta problem oluyor. İstenilirse yurt dışında anlaşırsınız. Orada ödemeyi yapabilirsiniz. Tabii etraflıca dolaşacağız. Hemen Sinan kardeşim havuz alanını gösterdikten sonra arkaya doğru da e, alanımız mevcut. E, çoğunlukla kalebodur döşenilmiş. Bahçe alanına az önem verilmiş. Neden? O da yaban otlar falan çıkıyor diye kalebodur yapılmış. Ama siz isterseniz kalebodurun altını kırar, e, bahçe olarak e, ayarlayabilirsiniz değerli dostlar. Tabii arka tarafta da böyle çim alanımız var. Sinan e, otlar büyümüş ama şöyle tam bağımsız olması açısından e, etraflıca hemen şu yan tarafta da kameradan göstersen ondan sonra evin içerisine gireceğiz. Otlar büyümüş, bakımsız kalmış değerli arkadaşlar. Tabii ev güzel, e, maliyetine, maliyetine hatta maliyetin altına verilebilecek bir alan. Buradan da tekrar havuz başına geçiyoruz. E, dolayısıyla bahçenin biraz budanması lazım. Otların toparlanması lazım. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Tabii dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri de mevcut. E, değerli arkadaşlar, çelik kapının girişi burada ama ben mutfak kapısından gireceğim. Çünkü anahtarı üstünde bıraktım ama sürgülü kapı açıkken mutfak kısmına gireceğiz. Mutfak salon tamamen ayrı. Mesela diyelim ki çelik kapıdan giriş yaptık değerli arkadaşlar. Çelik kapımız burada. Buradan salon kısmına geçiyorsunuz. Vestiyer alanı da yapılmış burada, oldukça güzel. Ee, bir vestiyer alanı, aynalı vesaire. Şöyle açabiliriz aslında. Gördüğünüz üzere akıllı ev sistemlerinde panosu altta, çok amaçlı, çok kullanışlı dolap. Salon kısmına geçelim. İki tane sürgülü kapı var. Biri havuz alanına, biri bahçe alanına çıkış için. Tavanlarda led ışık ve Spot aydınlatmalarımız var. Televizyon ünitesi karşıya düşünülmüş. E, tabii e, klima tesisatları da duvarın içerisinde yerleştirilmiş. Mutfak kısmen ayrı demiştim. Ayrı dememin sebebi de bu. Mutfağı şu anda salon içerisinde mutfağı görmüyoruz. Mutfakta böyle hol oluşuyor. Arka tarafa mutfak konulmuş. Akıllı ev sistemleri demiştim değerli arkadaşlar. Şurada akıllı panomuz var. E, bu uygulamayı cep telefonunuza indirdiğinizde dünyanın neresinde olursanız olun uygulamayla evinizin panjurunu açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz, suyunuzu, elektriğinizi kontrol edebiliyorsunuz. Tabii mutfak kısmından girmiştik. Şimdi detaylı bir şekilde mutfağımızı inceleyelim. Lake malzemelerle mutfak dolabımız yapılmış. U şeklinde buzdolabı burada. Tabii iki tezgah arasında da granit seramikler kullanılmış. Siyah granit evye, bulaşık makinesi, fırın, set üstü ocak, davlumbaz oldukça güzel, şık bir şekilde tasarlanmış. Sürgülü kapı verilmiş evyenin karşısında gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Burada da merdiven altında e, el yüz yıkama yeri e, mevcut. Tuvalet alanı mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi birinci kata çıkacağız. Zaten dublex villadan bahsediyoruz. Birinci kata çıkarken alın kısımları çimstone, beyaz çimstone, üstü galaksi siyah dediğimiz siyah mermerler mevcut değerli arkadaşlar. Tabi led ışıklar da var şu anda görüldüğü gibi. Kare korkuluklarına alüminyonlar yapılmış. Merdiven e, kovanını aydınlatmak için sabit camlar indirilmiş. Oldukça güzel ışık aydınlatma açısından oldukça hoş bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen şurada lambaları yakayım. Koridor kısmına geldik değerli arkadaşlar. Oldukça güzel bir koridor kısmı mevcut. Burada birinci yatak odasına geldiğimizde e, zeminler gördüğünüz üzere altmışa yüz yirmi porselen seramik, mermer görünümlü. Birinci odada bu şekilde, ön tarafta da e, sürgülü kapımız var. Balkona çıkış için oldukça güzel kullanışlı bir oda. Şimdi tekrar koridor kısmına geldiğimizde Sinan kardeşim kadrajı alıyor koridor kısmını. Burada da bir genel banyomuz söz konusu değerli arkadaşlar. Şöyle açtığımızda gayet güzel kullanışlı bir duşakabin, şeffaf temper camla duşakabin yapılmış. İçerisinde nişler kullanılmış. Oldukça güzel çift açımlı cam kullanılmış. Bulaş, e, çamaşır makinesi buraya dizayn edilmiş. Tuvalet alanı ahşap görünümlü Hilton dolap, üzerindeki seramik evye gayet güzel. Fiyatımız dokuz milyon beş yüz bin Türk lirası değerli dostlar. Şimdi ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde gene ideal, güzel, geniş, ferah bir yatak odası değerli arkadaşlar. Burada ışık aydınlatma için Fransız balkonumuz var. Karşıya da balkona çıkışımız söz konusu. Kalorifer tesisatları döşenmiş. Yatak başları vavyen şeklinde. Dediğim gibi klima tesisatları duvarın içerisinde. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen ikinci, üçüncü yatak odasına doğru geçiş yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, lambalarımızı da yaktığımızda bu odamız ebeveyn banyolu. Kapıyı açtığımızda ebeveyn banyomuz karşıda. Öncelikle ebeveyn banyoya bakalım. Gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Sinan kardeşim şöyle yüzeysel olarak göstersin. Banyo tavanına bordeks malzemeyle yapılmış. Hem led ışıklar hem spot lambalar verilmiş. Duşakabinlerin boyutları oldukça güzel, geniş bir şekilde dizayn edilmiş.
Üçüncü yatak odasının içerisindeyiz. Vavyen şeklinde gene yatak başları, gün ışığı ledlerimiz var, spot lambalarımız var. Ön tarafta da gördüğünüz üzere sürgülü kapımız var. Önümüz tamamen açık park alanı. Değerli arkadaşlar, bu odadan da gördüğünüz üzere e, balkona çıkışımız söz konusu. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Mahallesi'ndeydik. Bugün iki yüz altmış metrekare arsa içerisinde üç oda, bir salon, kısmen ayrı mutfaktan oluşan akıllı ev sistemleriyle yapılmış özel yüzme havuzlu ve özel otoparklı harika bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatını tekrarlamak istiyorum değerli dostlar. Bu güzel villamızın fiyatı dokuz milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıklı. dokuz milyon beş yüz bin Türk lirasına, yani maliyetine satılık. Fiyatta da pazarlık payımız mevcuttur. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.